Yayınıma hoş geldiniz. 696 KHK'lı 4D'li işçilerin tüm zamlı alacakları maaş, TDY, ikramiye ve seyyanen zamlar ve bunları alamayacaklar. Geçici anlamda alamayacaklar ama daha sonra kavuşacak olan işçiler. Hepinize seslenmek istiyorum. Özellikle belirtmek isterim ki 696 KHK'lı 4D'li işçilerden kanunen şu anda yetkisizlik yönünden bekleyenlerin dışında tüm 4D'li işçiler bu alacaklarına kavuşacaklar. Ama ne var ki yetkisizlikle ilgili kurumlarında sorun demiştim. Birkaç mesaj geldiğinde özellikle görev yetkisizliği yönünden bu kamu çerçeve protokolünden sonra geriye dönük, evet, sözleşme bitimi 01.01.2021, 31 Mart, evet, 31.03.2021 tarihleri arasında, evet, olanlar bunlarla ilgili tüm, evet değerli izleyenler, tüm, evet, dediğimiz gibi 696 KHK'lı 4 D'li işçilerin tüm zamlı alacaklarının özellikle maaş, TDY, ikramiye ve seyyanen zam yönünden değerlendirdiğimizde bir kısım işçiler bu hakların tabii ki hepsinden faydalanamayacak. Örneğin seyyanen zam 4100 brütün altındaki maaşlar için. TDY de belediyedeki çalışanlarımıza hala ödenemiyor. Maaş zamları ile alakalı da durumu belirttik sizlere zaten değerli izleyenlerim. %17'yi bulan bir yüzdelik zamma kavuştunuz. Ama ne var ki görev yetkisizliği yönünden ısrarla bizim bu hakkımız neden verilmiyor diyenlere işin kanuni boyutunu açıklayalım. Görev yetkisizliği yönünden işin idari hukuka sevk edildiği durumlarda idareler bu hukuk süreci varken tek taraflı hareket edemezler. Özellikle bu durum için ilgili bakanlıktan görüş isterler. Aynen çalışanlarımız için de böyle oldu. İlgili bakanlıktan evet ne istendi? Görüş istendi. Ayrıca TYP'li çalışanlarımız, bunun yanında birçok işçimiz, geçici işçilerimiz de heyecanla Ekim ve Kasım ayını bekliyor. Haklılar mı? Haklılar. Eş durumu, özellikle anne babası yaşlı olup bakıma muhtaç olanlarda da onlar da mazeret tayinini bekliyor. İşte heyecanla bu beklenti var. Ama tabii ki gönlümüzden geçen belli kıstaslarla tabii ki aynı memur ve kamu işçilerinde olduğu gibi hiç şartsız şurtsuz bir tayin yasasının gelmesi. Böyle bir durum işçilerimiz için olağanüstü olumlu bir etki oluşturacak. İşte bu sebeple işçilerimize diyorum ki ümitsiz olmayın. Haklısınız, birçok hakkınız hala söz verildiği halde gecikti ama beklentilerinizi karşılayacak bir zam da en azından şu koşullarda gerçekleşti. Asgari ücret kulvarından 4 D'li işçiyi kurtaran bu düzenleme hepimiz tarafından takdir topladı.
Gönlümüzden geçenler daha iyi şartlar tabii ki de. Ama ne var ki her şey istediğiniz gibi olmuyor. Ama şu bir gerçek ki artık vakit gelmiştir. Belediye çalışanları için tediye ödenmesi için artık bu görüş istenmesi ve belediyelerin insafına bu durumun bırakılmaması gerekiyor. Geçici işçiler için de aynı, geçici işçilerimiz için de bu durumun süratle düzeltilmesi gerekiyor. Belediye işçilerimizin sorunları neden? Diyorlar ki bizler bu zamın ne kadarını alacağız? Bizler oralarda mağduruz. Sıkıntılar çekiyoruz. Haklarımıza nasıl kavuşacağız? Haklılar mı? Sonuna kadar haklılar. Niye? 696 KHK'lı 4D işçilerin birçok kazanımından şu anda belediyeler faydalanamıyor. Hala dipten şu anda asgari ücret üzerinden o civarda maaş alacak belediye çalışanları. TYP'li çalışanlar da diyor ki biz de artık sürekli olmak istiyoruz. Bizim yasamızda gelsin istiyorlar. Haklılar mı? Tabii ki haklılar. Burada bir bütünlüğün sağlanacağını ve 4D'li işçilere kadro için çok önemli bir şartın artık bunun burada söylemesi gerekiyor. Eğer kadroya geçilmesi isteniyorsa ve bu kadroya geçişte bir kurum bir kurum işte ben girdim olmadı ben olmadım demeyecekse bütün bu çalışan işçilerin taşerondan kadroya geçilen işçilerle birlikte belediye ve milli eğitimdeki işçilerinin de tek bir çatı altında toplanması gerekiyor. Yani hepsinin 4D kadrosunda toplanması gerekiyor. Aynı şartlara sahip olmaları gerekiyor. Belediye çalışanlarının da hızla tam kadrolu olmasını sağlayacak adımın sağlayacak yolunda bu olduğunu belirtmek isterim. TYP çalışanları azami sürelerinin 24 ay daha da arttırılması istemelerinden doğal ne olabilir? 48 aya çıkarılabilir mesela. Mesela 4D'li işçilerin zorunlu emeklilikleriyle ilgili 5 yıllık erteleme önerimiz gerçekten herkes tarafından desteklendi mi? Desteklendi. Nasıl 500 TL'lik seyyanen zam önerimiz desteklendiyse aynı şekilde zorunlu emeklilikle ilgili 5 yıl ertelemeli iki kesimi de tabii ki memnun edecek bir çözüm formülünün hızla hayata geçirilmesi gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 4D'li işçilerin emekliliğiyle ilgili aslında böyle bir emeklilik maaşı bağlamadığından da kuruma da ayrıyeten bir olumlu ve pozitif etki oluşturduğu da açıktır. İstihdamla ilgili duruma gelince sadece 4D'li çalışanlar çalıştığı için mi, hemen emekli olmak istemedikleri için mi işsizlik olur?
İşsizlik yeni istihdam alanları oluşturarak çok daha fazla insanı hizmet sektöründen imalat ve üretim sektörüne kaydırmak da sağlarız. İmalat ve üretim sektörlerinin işçi barındırma ve işçi çalıştırma kapasiteleri ve yetikleri daha yüksektir. Bu sebeple ne yapacağız? İşçilerimizi ve özellikle bu çalışanlarımızın emeklilikle ilgili ya maaşlarını yüksek yapacağız ya da yapamıyorsak onlara 5 yıl erteleme, çoluk çocuğuna ve emekli olmadan önce kendisini çek edebilecek ve daha iyi maaş şartlarıyla daha yüksek prim ödeyerek daha iyi bir emekli maaşına kavuşma imkanını da ona vermeliyiz. Şu anda asgari ücret dolaylarında emekli olanlar ne kadar maaş alıyor biliyorsunuz. 1500 TL, 1550 TL'den maaşlarını almaya başlıyorlar. Bozdur bozdur harca desek markete bile yetmiyor. Kolay değil. Evet, kolay değil. İşçilerimizin haklarını savunmak, işçilerimizden bahsetmek, işçilerimizin haklarını her zaman söylemek bizim tabii ki memnuniyetle yaptığımız bir şey. Ama çözümün her şeyin istediğimiz gibi olmasını beklemek tabii ki olumlu bir düşünce olsa da ne yapmak gerekiyor? Bu pozitif havayı, bu pozitif durumu oluşturacak atmosferin oluşturulması gerekiyor. Artık sıkı ve hızlı adımlar atılması gerekiyor. Aynen mecliste geçici işçilerle ilgili güzel bir çalışmayla başlanılması gibi. Hepimizin temennisi de bu zaten. İnşallah çok daha güzel haberlerde ve olaylarla buluşmak üzere. Size daha güzel haberler vermenin heyecanıyla. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.